Merhaba arkadaşlar, ben Berke. Zaten beni biliyorsunuz. Bugün öyle değişik bir şey oldu ki sabahın köründe kalktığım gibi bu siparişi bekliyorum. Sipariş gelecek ve ne geleceğini de size söyleyeyim. Sürpriz olmasın. Zaten biliyorsunuz, ben o Hobbit videosunda söylemiştim size. Ne gelecek biliyor musunuz? Chucky'nin oyuncak bebeği. Sipariş ettim. Filmde de öyleydi. Filmi izleyenler varsa Chucky'nin filmini. Oyuncak bebeği alıyorlardı. Sonra canlanıyordu birader. Hatırlıyor musun o filmi? Şimdi ben Chucky'nin oyuncak bebeğini aldığımda Chucky Çakar ne yapacak? Onu da çok merak ediyorum. Eğer bu videoyu güzel bir like gelirse Tiffany'yi de getireceğim. Yani Chucky'nin sevgilisi Tiffany oyuncağı. Oğlunu da getireceğim. Neydi? Bok surat mıydı? Bok kafa mıydı? Değişik bir ismi vardı. Hatırlıyor musun onu? Onu da getireceğim. Ama güzel bir like at. Güzel bir like. 15.000 like yap. Ertesi gün geldi. 15.000 like. Sipariş edeceğim. Diyorum. Ne ile karşılaşacağız? Hava biraz sıcak arkadaş. Sabahın köründe direkt uyandım. Yüzüme suyu vurdum. 2 tane zeytin yedim. Bir tane de peynire tam dil atıyordum ki videoyu başlatma zamanım geldi. Çünkü kargo geleceğine inanıyorum. Ya şimdi oyuncak dediğin nedir? Böyle sevimli olur. Böyle ucu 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 yaparsın, oynarsın ya da böyle bir sevimli durur. Oyuncak bebek nedir? Sevimlidir. Sevimlidir ya. Evinin köşesini sağına soluna koyarsın. Ama şimdiki alacağım oyuncağı gördüğün an sen şok olacaksın. Şok olacaksın. Kapı çaldı, geldi geldi, oyuncak geldi, kargocu herhalde. Bakalım ne gelmiş. Hadi oyuncağa bakalım. Chucky'ye de haber verelim. Bakalım Chucky'nin tepkisini, en çok onu merak ediyorum. Chucky'nin tepkisi ne olacak? Haydi gidip bakalım. Geldik. Heyecanlıyım şu an, çok heyecanlıyım. Bakalım ne gelmiş. Kimse yok. Ah. Aa, kutu burada. Lan burada bıçak var. Kutu boş. Kutu boş. Aga kutu boş. Kutunun içinde hiçbir şey yok. Yani kazıklandık mı? Hıyar mıyar da koymamışlar. Yani hıyar koysalar bir şey demeyeceğim. Bir de anlamsız bir şekilde bıçak var yani. Bunu anlayamadım ben. Mevzuyu çözemedim. Aga fark ettiysen Chucky yok. Dur lan, fokus bende değil. Ben boş kutuyla ne yapacağım? Seksek mi oynayacağım? Ne yapacağım boş kutuya? He? Gelin kutuya bakalım. Belki içinde bir yerde saklanmış olabilir mi ya? Dur bakalım. Arkadaşlar kutu elimde şu an. Şu kamerayı bir saniye. Bir saniye sabitleyelim şu kamerayı. Sabitlendi. Saç maç bozuldu. Heyecanlanmıştım çünkü buradan hediye yapacaktım Chucky ama. Of.
Ya ben bunu Chucky'ye hediye yapacaktım. Yok, oyuncak yok ya. Sabah sabah. Kutusu bu. Bekledim, nerede nerede? Ne diyor baksana. Best friend diyor. You senin en iyi arkadaşın diyor Chucky. La Chucky'den iyi arkadaş olur mu lan? Chucky'den olsa olsa tipe bak lan. Şunun tipe bak lan. Şunu bu böyle bir iyi bak, yorumlara yaz. Kalp atacağım. Böyle bir iyi arkadaşın olmasını ister misin? Böyle bir iyi arkadaş olur mu ya da? Ya şimdi ben tipe göre yargılamam da ya. Bir de elinde bıçak var yani. Bu neyine göre yargılayacağım birader ya? Ya bu tiple alakası da yok. Tamam hadi tipi böyle diyelim. Tamam. Ha, bu da normal bir şey değil ama böyle yüz zımparalı mımparalı kesip biçik içinde ama lan şu bıçak kanlı lan. Geç. Of. Oğlum ben ya da görmedim mi acaba? Orada bir yerde mi ki? Bir kere daha gelin bakalım ya. Ben kafayı sıyıracağım yoksa. Kafayı sıyıracağım yoksa. Kafayı sıyıracağım artık. Dur bunu hediye yapmayı bekliyorum ben ya. Bir de dedim yani Chucky'yi aradım telefonla, dedim hani gel sana bir sürprizim var filan. Oyuncak olacaktı yani, oyuncağı verecektim. Canlanacak hali yok herhalde. Beni öldürecek hali de yok. Bana bir pusu yapacak hali de yok. Ne PUBG mi oynuyoruz birader? Gidin bir kere daha bakalım, gelin şuraya ya. Sabahın köründe yani. Yok oğlum burada yok ya. Bir dakika. Bir şey gördüm. Oğlum sanki ben orada bir şey gördüm ya. Oğlum kafayı mı sıyırdım sabah sabah uyandım diye kabus mabus mu görüyorum ya? Anlamadım. Lan sen nasıl geldin lan? Lan! Oğlum. Bu nasıl geldi? Kahkaha mı attı lan o? Konuşan bebek diye geçiyor zaten. Dur bakayım. Bu ne lan? Lan Chucky bu mu? Oğlum şuna baksana. Oğlum bu en iyi arkadaşın bunun olmasını ister misin? Ben bundan arkadaş olmasını istemem. Güzel bir like gelsin. Ben bir de Chucky Çakar'ı çağırayım. Bununla vs atsın birader. Şimdi bu hareket ediyor. Ben baktığım an etmiyor ama ben arkamı döndüğüm an hareket etmeye başlıyor. Ancak onun hakkından kim gelir? Onun dilinden anlayan Chucky gelir. Hatta Chucky bundan daha büyük oğlum. Bu ne lan? Oğlum ben şimdi bunun varken nasıl evde yatacağım ben? Ter bastı ya. Dur lan Chucky'yi arayalım dur. Heh. Alo Chucky.
Hele söyle.
Oğlum lanetli oyuncak bebeğini buldum lan.
Lan oğlum benden lanetlisi var mı?
He bak.
Kim lan o?
Dur bak konuşuyor bak.
Konuştur bakayım.
Konuş lan.
Konuş lan.
Lan konuş.
Ne?
Lan yabancı İngilizce konuşuyor lan.
Oğlum bende az var İngilizce, konuşayım mı?
İngilizce konuşuyor oğlum bu. İngilizce bir şeyler de bakayım anlıyor mu?
My name is Chucky Çakar, İngilizcesi Chucky Fakar.
Oğlum ne diyorsun lan? Sen gel gel. Gel bekliyorum.
Tamam lan.
Gel bekliyorum seni. Gel gel, ben bununla ben baş edemem.
Akşam geliyorum.
Akşam mı gelirsin? Oğlum ben sabaha kadar buna nasıl, akşama kadar nasıl kalacağım ben bununla? Bıçağı da var.
Kal oğlum, bana ne?
Lan kapat. Ya şunun tipe baksana, ben buna nasıl arkamı döneceğim lan? Gençler. Bir iki tane daha Chucky var. Sip bak, o Chucky'leri de aslında hepsini, bütün Chucky'leri alıp da VS mi attırsam lan? Biraz daha sevimlisi de var bunun. Siz videoya like bombardımanı yapın. Şu Tiffany'yi de bir halledelim. Tiffany gelirse belki normale döner bu. Ama hiç sanmıyorum. Hiç sanmıyorum arkadaşlar. Ben videoyu burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Şunu da şuraya koyuyorum. Harbiden psikolojim bozdu bu. Şuraya koyuyorum. Gençler ben şimdi videoyu kapatacağım ama bir su içip geleceğim. Baksana köşe oyuncaklar. Kayu'dan tut Mazlum'a, Mazlum'dan tut Elsa'ya, Elsa'dan tut şurada Baby Yoda var. Görüyor musunuz mu bak şurada. Baby Yoda'sına, oradan tut Mazlum'a, her şey var hacı, ben anlayamadım. Bir de Tiffany gelse tam olacak. Durun ben bir su içip geliyorum. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ulan mikrofon çıkmış, ışık sönmüş. Oğlum bu ne? Oğlum kameram bozuldu ki. Dur bakayım. Oğlum kameranın lensi netlemiyor videoyu. Oğlum ne oluyor? Gençler ben videoyu izleyeceğim. Eğer bir şey gördüyseniz yorumlara yazın, kalp atacağım. Şu an kamera bulanık. Heh, düzeldi lan. Düzeldi. Ne oldu lan demin? Chucky de hiç oynamamış. Kapatıyorum gençler. Kendinize iyi bakın.